Aslında bu kadar kolay değildir bu mantarı bulmak. Bakın, yol üzerinde çıkmış. Ah, güzelliğe bakın. Gölgede kalan kahverengi olmuş. Güneşi yiyenler beyazlamış. Ee, ama bu mevsim Şubat'ta soğuklardan dolayı pek çıkmadığı için e, inatla gelenler bırakıyor gelmeyi. Hemen arkasından sıcaklar çıktığı gibi çok çabuk büyüyor. Tabii e, bu konuda öngörülü olmak lazım. Evet, şimdi vardır deyip geleceğin zamanı, mantara geleceğin zamanı çok iyi bilmek lazım. Ah, gel bakalım aslan parçası. Evet, bu muhteşemmiş. Gerçekten. Manguta mantarı ve manguta otu ya da körek otu.